Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Hepinize Antalya'dan merhabalar. Ben mutfaktayım. Bugün biraz geç girdim mutfağa. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra çocuklar, Ada buradaydı. Asya dedesiyle sinemaya gitti bugün. Nasıldı Muzaffer sinema?
Sinema çok güzeldi.
Çok keyif almış.
Asya daha da güzeldi. <laughs> Onun için.
Ya çok çok keyifli zaman geçirmişler dedesiyle. Beraber film izlemişler. Sonra oyun alanına gitmişler. Orada oyuncaklara falan binmiş. Yavrum o kadar keyif almış ki sonra geldi. Ada da buradaydı. Ben de onu işte leğene su doldurdum. Orada oynadı biraz oyuncaklarla falan. Sonra Lütfiye yukarı çıkardı. İkisini de uyuttu. Ben de evi süpürdüm. Dün inanılmaz bir rüzgar vardı. Denize gitmiştik. Ben bayağı bir yanmışım zaten. Aynaya baktıkça şey yapıyorum, anlıyorum. <laughs> Yüzümü göremediğim için. Lütfiye diyor, anne diyor ne kadar yanmışsın sen böyle diyor. Halbuki hiç hani güneş de yoktu. Dün çok aşırı bir rüzgar vardı bizim bu mahallede ama deniz kenarında o rüzgar sonradan çıktı. Bizim denize girdiğimiz esnada çok yoktu ama o yani güneşin olmaması bile demek ki beni yakmış. Zaten tenim esmer, hemen kolayca yanıyorum. Aslında hiç kararmak istemiyorum da neyse vücudum birazcık şey aldı, vitamin D vitamini aldı en azından. Öyle işte evi süpürdüm. Bir makine çamaşır vardı. Dünkü havluları falan, mayoları yıkayamamıştım. Akşam çok rüzgar olduğu için dışarıya dedim asamam. Onları sadece astım, kuruttum kokmasın diye. Sabah çalıştırdım. Rüzgar şu anda kesildi ama bir sıcak sıcak çöktü. Dün akşamı klimasız atlattık. Her yer böyle.
Akşam pencereyi kapattık ama bir de soğuktu.
Tabii bazı yerleri kapattık. Dün zaten yurt genelinde bir soğuk hava olmuş. Her yer serinlemiş. Annem falan da öyle diyor. Çok soğuktu keskin diyor. <laughs> Öyle bugün tekrar dediğim gibi biraz önce sıcak bastırmaya başladı. Ben ancak mutfağa girdim. Domateslerim falan vardı. Tatile gitmeden önce dolaptaydı. Lütfiye'ye vermiştim ama o da kullanmamış. Onlar dedim hem değerlensin, biraz kıyma çıkardım. Şöyle yağlı bir kıyma vardı. Kurbandan kalan. Bugün pide yaptıracağız dışarıda. Vallahi böyle ocakta yemek yapmayı da hiç canım istemedi nedense. Dün de gerçi yemek yapmamıştık denize gidince. Ee, tabii biber çok. O kadar çok çeşit biber var ki Lütfiyeler e, biber almışlar ama e, ben Charleston'u geçen gün karnıyarık yaptığımda koydum üstüne. Ben Charleston'u tatlı biliyorum ya. Meğersem zehir gibi acıymış o. E, böyle biz yedik ama çocuklar yiyemediler. E, biberin dışına baktıydım. Acı Charleston yazıyor. Ben hiç öyle denk gelmemişti Charleston'a. E, o yüzden e, acı biber çok fazla var. Biraz yandım çavuş ayranı yapacağız. Yoğurdumu koydum sürahiye. Bunu Muzaffer çok seviyor. Malatya'da öğrenmiştik. Yoğurdumu biraz çırpacağım.
Sizler biliyor musunuz? Ee, bunu bilmiyorum ama Malatya yöresinde çok fazla yapılırdı yandım çavuş ayranı. Biz de seviyoruz, acıyı yiyebiliyoruz aslında ama çocuklardan dolayı çok acı kullanmıyorum. Ne yalan söyleyeyim, hani hep birlikte yemek yediğimiz için çoğunlukla. Soğuk su ekliyorum da üzerine tekrar, gerçi buzdolabına koyacağım ayranı. Şöyle soğuk soğuk bu sıcak yaz gününde iyi gidecek. Lütfiye de çocuklar uyanmış şimdi, havuza iniyorlarmış. Telefon açmıştı. Anne dedi sen de gelir misin havuz kenarda? Orası biraz daha serin oluyor. Muzaffer su dolduruyor bir taraftan.
Buzluğa su koyacağım.
He, aynen. Muzaffer hep buzluktan içtiği için.
Alo.
Evet, biberleri bu şekilde, hani çok küçük doğramıyorum. Çünkü sonrasında alacağım içinden. Ayrana acısı çıktıktan sonra bunu acı severler mutlaka yapsın. Hem biberi çünkü başka türlü şey yapamayacağız, tüketemeyeceğiz.
Hem ayranda böyle biber tadı oluyor.
Evet. Pul biber de atan var sanırım ayrana. Acı severler öyle de yapıyorlar da. Bu yeşil biberle. Evet, bayağı şöyle şu acıyı da koyayım. Zehir gibi böyle bir ayran olacak bu. Hı. Şöyle bastıracağım. Şöyle birazcık karıştırayım. Evet, bu dolaba gidecek şimdi. Ağzını da kapatacağım. Şimdi pidenin için hazırlayacağım. Soğan, e, birkaç tane soğan yaptım. Sarımsak, bol sarımsak yaptım. Şöyle suyunu ekleyeyim. Bu şimdi dolaba gidecek. Şöyle kaldırayım.
Bu sürahi verir misin? Şişe cam şey.
Ha, şunu da dolduracağım canım.
Şunu doldurayım.
Al.
Hı.
Soğuk su yetmiyor. <laughs> İnanın o kadar çok tüketiyoruz ki suyu. Yani günde kaç litre içiyoruz bilmiyorum. Şöyle şuradan rondoyu çıkaracağım.
Ay yengemlerle o kadar böyle güzel vakit geçirmişiz ki. Akşam ama yorgunluktan böyle sızıp kaldım. Adayı uyuttum, sonra Lütfiye adayı aldı işi bitince. Evet, rondomu çıkardım. Şöyle fişe takayım. Buraya da baharatlarımı koydum. Sadece karabiberle kimyon, tuz atacağım içine. Çünkü hani kırmızı biber, ha tatlı kırmızı biber atabilirim aslında.
Sarımsak koydun mu?
Aha, sarımsak da koyacağım bayağı bir. Ben bıçağımı ne yaptım? Heh, burada. Şöyle domateslerimi önce çekeyim. Böyle sayıya göre yaptıralım Muzaffer. Hani içine ona göre bol koysunlar.
Tamam.
Değil mi?
Bol olsun. Aynen.
Çocuklar da çok seviyor pideyi. Önceden bir gittiğimiz pideci vardı. Ee, orası bozmuş Muzaffer. Geçen Lütfiye çocukları götürmüş de biz yokken.
Zaten belliydi ya. Bir insan güzel bir iş yapınca
Herhalde diyor devamı gelmiyor değil mi?
gelmiyor.
Ama bir tane şube açmışlar başka bir semte.
Ondan.
Sanırım ustaları oraya gitti. Ay hiç güzel değildi anne diyor. Ay nasıl kuyruk oluyordu biliyor musunuz? Ee, orada yemek yerken boş masa bulmak mümkün olmuyordu. Herkes çok severek, ha, ha severek gidiyordu ama böyle olursa gitmez kimse.
Bir de sıra bekliyordu.
Hani ben mesela oraya gider yerdik. Şimdi evde yapıyorum. Şöyle domateslerimi çekeceğim. Aslında lahmacun gibi de dedim Muzaffer, lahmacun gibi yaptırayım olmazsa böyle ince yuvarlak şekilde dedi ama artık oraya gidince. Bir yaptırdığımız yer vardı. İnşallah orası da bozmamıştır. Güzel yapıyordur Muzaffer. Epeydir yaptırmadık ya. Tabii o
Bunun üstüne kapak yapayım mı? Şu kapağı takayım mı?
yok, o taşırır canım.
Kapağını.
Ama silikon kapak geçireceğim.
He. Ha şu geçen aldığın silikon kapakları.
Ha ha, onlardan
Buna da oluyor mu onlar?
en küçüğü olur. Evet. Şöyle. Çok fazla olmasın Muzaffer şey, e, o yüzden içine ona göre hazırlayacağım. Bakalım şu soğanı da atayım. Bir, iki, dört tane soğan soymuşum zaten.
Elma da koyacak mısın?
Ha, elma, yo, Amasya elmasından var bir tane, iki tane mi kaldı? Onları böyle saklı yiyorum zaten. <laughs> Elma çıtır çıtır çok güzeldi ya.
Şöyle. Ay, bir tane daha varmış soğan ama onu da koysam mı ki?
Şey yapsaydık, e, bu Karadeniz'deki
Koymayayım istiyorsan soğan. Kapalı pide gibi mi?
kapalı pide gibi kavrulmuş kıymayla yaptırsaydık.
Onu bir gün aslında ben evde kendim yaparım ya. Onun çünkü çok ince olmasına gerek yok ya. Evde yapılabilir o. Fırında yaparım ben onu aslında.
Çok iyi olur.
Aha. Şöyle sarımsaklarını da içine koydum. Onu da beraber çekeceğim.
Tamam.
Ha, biber çekeceğiz daha. Yani çok fazla olmasın içim dedim ama gene işte biberdir, soğandır derken bayağı artıyor, çoğalıyor. Bereketleniyor. Neyse kalırsa ısıtıp yemesi de güzel oluyor ya. Aha. Evet, soğanlarımızı da çektik.
Baban da mı pideciydi senin? <laughs> Öyle derler ya.
Değil mi?
Ha?
Oh, bol sarımsak, soğan kokusu.
Evet. Ben ne yapmıştım biliyor musun Ankara'da?
Hı.
İçine kuyruk yağı koydum rondonun içine.
Hı.
Kıymanın arasına karıştırdım. Aynı böyle su gibi cıvıdı kuyruk yağı.
Ha.
Çok güzel olduydu.
Ama zaten bizim kıymamız yağlı.
Tepsi kebabı yaparken. Yo yo, bunun için demiyorum ben. Hani kuyruk yağını şeyde kullanabilirsin böyle.
Ha.
Rondoda çekip kıymanın arasına koyduğun zaman. O gün tepsi kebabı yapıyordum ben Hasan Olan'da da.
Ha, evet. Ay evet, e, bu yağlı kıymadan tepsi kebabı da çok lezzetli olur ya. Güzel bir domates alalım.
Evet.
Gerçi senin o gün pazardan aldığın domatesler de güzeldi. Fena değildi onlar da. Şöyle biberlerin bazı yerleri kötü olmuş.
Bir bakıver.
Hı.
Tatlı mı?
Bunlar şey canım, benim aldıklarım pazardan.
Senin aldıkların ha, tamam.
Lütfiye'ninkiler çok acı. İnanılmaz acı almış ya. Bunlar tatlı. Şu da tatlı. Yani çok şükür iyiyiz, yaramaz bir şey yok. Ee, tatili yaptık. Hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay, hiç sanki insan gitmemiş gibi oluyor. Böyle tatile. İnşallah en kısa zamanda başka gezilere, tatillere. Gerçi Muzaffer o gün bir şey yapıyordu, plan yapıyordu, bakıyordu da dedim ki birazcık dinlenelim. Ben şu anda hiç gezme modunda değilim. Birazcık özleyelim dedim Muzaffer'e de. <laughs> Ay, özleyince inşallah yine gezmelere gideriz.
Onu da oturtması bir sıkıntı.
Yani her zaman oturmuyor, evet. Tuhaf. Bu rondonun şeyi, adeti nedense. Şu oynuyor ortadaki ya.
Olmadı.
Aynen oturmadı. Şu bıçağı çevireceğim. Evet.
Ha, oturdu.
Evet, biberi de hemen iki dakikada çektik.
Teknoloji ne güzel bir şey.
Yani doğru zamanda doğru yerde işte kullanınca bu cep telefonları falan da
Bunlar hep bir rahatlık.
tabii her şey elinin altında ama bunu tabii kötü yönde kullananlar oluyor. Ee, enteresan enteresan işler yapıyor insanlar. O zaman aileler için şey oluyor, bir felaket oluyor tabii ki. Yani bu koymuştum da e, sanki az gelecek gibi.
Domates koymamış mıydın? Salça koyacak mısın?
Salça koymayayım ya. Bol domates koyduk ya.
Yeter o zaman, fazla da
Ay ülkemizin de çoğu yerde şey var ya, yangın. O gün Antalya'da da çıkmış. İzmir'de çok büyük bir yangın var. Ve çok rüzgar olduğu için oralarda da iki gündür söndürülemiyormuş. Ve şeyden çıkmış ya, sigara izmaritlerinden. Ee, iki kişi benzin bidonlarıyla e, yakmışlar. Onlar tutuklanmış. Nasıl bir vicdan ya o ormanların yakılması. Ne bileyim ya, hiç e, akıl sır erdiremiyorum bu ruh yapısındaki insanlara. İnsan yakar mı ormanı ya? Bence bu yeter. Şey de doğradım, maydanoz. Maydanoz da ekleyeceğim şöyle içerisine. Bunu rondoda geçirmedim. Elimde doğrayıverdim. Şu domatesi de çekeyim, sonrasında karıştıracağım. Tuz koyacağım. Muzaffer, unuttuğum bir şey var mı? Sen <laughs> sen söyle.
yok herhalde.
Yok değil mi?
Bir kere de yerleştirdim bunu, aferin.
Şey azdı ya içinde malzeme.
Evet.
Çok olduğunda iyi oturmuyor. Bir de o var yani. Ama güzel çekiyor. Şöyle şurasını sıyırayım. Burada birikiyor çünkü soğanlar birikmiş. Evet, şunu da koyayım. Ay şey gibi oldu. Turşu içi gibi koktu aynı. Ay bir gün turşu içi yapayım ya.
Ben hiç sevmiyorum onu.
Limon. Ay ben bayılıyorum ya.
Sen seviyorsun da.
Evet. Geçen yıl patlıcan çok gelmişti ya, o zaman yapmıştım. Harika olmuştu. Çok güzel turşu içi. Karabiber koyacağım buna. Şimdi eldiven giyip yoğuracağım.
Tuz.
Bunu güzelce karıştırmak lazım. Şöyle küçük kaşık olduğu için bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim.
Şöyle iki kaşık, iki buçuk kaşık da tuz ekledim az bir şey de. Muzaffer orada toz kırmızı biber vardı ya, sana zahmet.
Ben de onu arıyorum. Nerede?
Ay buzdolabının en alt rafından, kapakta herhalde.
Kapak. Kapakta yok da.
Ay onu nereye koydum ki ben? Dur ben bakayım mı? Ben bakayım canım. Şurada şu yok.
Yok.
O değil. Aa, nereye koymuş? İşte işte.
Ha, ben de alta bakıyorum.
He. Tamam, birazcık da ondan ekleyelim. Sonra bunu ben yoğurayım.
Al. Buyur.
Hı. Açtın mı? Şu eldivenle yoğuracağım ya. Eldiveni gene de yıkadım, plastik. Kokuyor bazen ya. Evet, şöyle iki kaşık da bir biberden ekledim. Ha, ayranımızı unuttum ya ben. Dur hemen şunu yoğurayım. Buna böyle su ekleyenler de oluyor. Ee, hani yağsız kıyma olursa yağ ekleyen de ama ben kıymamız yağlı olduğu için yağ da eklemeyeceğim buna. Evet şöyle gayet bence domatesi falan şey oldu. Muzaffer baksana.
İrmik.
İrmik mi?
Hı hı.
<laughs> Yok canım, irmikle ne alakası var?
Olur mu?
İrmiğe ihtiyacımız yok. Bu bence güzel oldu ya. Domatesi falan tam kararında oldu. Şöyle göstereyim.
Bence de.
Evet. Daha fazla domates bibere gerek yok diye düşünüyorum ben.
Yok yok.
Çünkü kıyma tadı da gelsin.
Normal pide yaptırayım o zaman.
Bunu ha
Lahmacun yaptırırsak kuruyor.
o ince oluyor ya, kenarları kıtır kıtır oluyor da pide, ama pideyi de ince yaptırırsın.
Evet. Hı hı. Tamam.
İnşallah o her zamanki yapan usta yapar da.
İnşallah.
Çünkü bir yaptırdığımızda güzel oluyor, bir yaptırdığımızda güzel olmuyor.
E hep öyle zaten. Bir yaptığımız bir yaptığımızı tutmuyor zaten Serpil.
Değil mi? Ay şey de çok güzeldi ya. Malatya'da böyle her mahallede mutlaka ekmek fırınları oluyordu. Biz özellikle böyle balık falan hemen karton kutunun üzerine yaptırıyorduk ya.
Karton üstüne koyduğun zaman balığı.
Ha ha, orada pişirttiriyorduk.
Ya orada doğuda hep öyleydi. Biberleri, domatesleri, işte patlıcanı hemen tele tak, ver fırına.
Közlemeye götür. Evet.
Bir de açık ekmek alıyorsun. Ekmeğin üstüne koy ye.
Oh mis gibi vallahi ne güzel ya.
Oh mis gibi.
Zaten öyle şey, kadınlar evde çok yemek yapmıyorlar ya o tarafta.
Evet.
Hemen tepsiye malzemeleri koyuyorlar, veriyorlar. Fırıncı pişiriyor ve ücretsiz.
Veriyorlar fırına tabii. E zaten fırın yanıyor.
Ücretsiz, para almadan.
Adamlar ek- ekmek satıyor.
Yanıyor ama burada mesela
Zaten normal oradaki halk şey yemiyor ki.
lavaş. Ha, lavaş alıyorlar.
Hep açık ekmek yiyor. Hani normal ekmek yemiyor.
Evet.
Tuzunu attın mı Serpil?
O yüzden. Tuz attım canım.
Tamam.
Heh, tamam.
Tamam.
Evet. İçimiz hazır. Şöyle göstereyim. Bol böyle soğanlı, sarımsaklı. Domatesini çok fazla koymadım ama salça da koymayacağım. Biber koyduk. Yeşil biber, maydanoz. Tamamdır bu. Bunu dolaba koyalım. Akşam üzeri Muzaffer sen, biz eğer havuza inersek sen götürür yaptırırsın.
Bunları yapıp verelim.
Ay bir de aşure zamanı yaklaştı. Ee, yani aşure malzemeleri falan gelmiş. Muzaffer bir de aşure malzemelerinden alırsan. Allah. Aşureyi de bir canım çekiyor, bir canım canım çekiyor. Ee, anlatamam. Hiç böyle olmazdı. O kadar canım istedi ki dün akşam. Ee, yengemle de konuşmuştuk. O da aşure dedi, birkaç senedir yapmıyorum dedi. Hani ben de çok fazla yapmıyorum. Ee, hani sadece böyle kendimize, e, sadece güvenlikteki işte arkadaşa falan birkaç öyle komşuya veriyorum. Eskiden hani bütün apartmana falan dağıtırdık ama artık öyle yapmıyorum ya. Yani e, hani yapmak da çok zor, onu dağıtması mesele oluyor. Hani Allah rızası için tabii ki yapıyoruz ama e, böyle çok fazla yapmayacağım yine. Hani o büyük tencerede yapacağım ama e, yine işte kız kardeşime falan yolluyorum. Yani çocuklar yiyor o şekilde.
Asya inmiş aşağıya.
Havuzda mı? Tamam, şu eldivenimi çıkarayım canım ben.
Havuzda
Ben de hazırlanacağım, havuza ineceğim. Ee, karpuz istemişti. Lütfiye karpuz keserim onlara. Soğuk soğuk aşağıda yerler. Çünkü biber dolması pişirmiş Lütfiye çocuklara. Onu yedirmiş. Onu yedirecekti daha doğrusu. Ben şu bulaşıkları toparlayayım. Ee, sonra havuza inelim. Bir <laughs> ada girmiyor havuza. O nedense sevmiyor havuzu. Asya çok keyif alıyor. Biz de adayla kenarda oturuyoruz. Ben de hani çok havuzu tercih etmiyorum. Deniz beni çok çok e, böyle şey yapıyor. E, içimi açıyor ama havuzun kenarında oturuyoruz. Muzaffer sen havuza inecek misin?
Ben inmeyeceğim. Ben şeye giderim ya. Saat saat beş oldu. beşe geliyor.
Ama daha erken ya, sıcak sıcak yemek lazım ya. Hemen mi yaptıracağım? Biraz.
Tamam, altıya doğru giderim.
Tamam, altıya doğru gidersin canım.
Bir saat sonra giderim.
Evet, şimdilik hoşça kalın. <laughs> Biz havuza indiğimizde Muzaffer de pide yaptırmaya gitti. Şimdi çocukları bekliyoruz.
Yandım çavuş ayranı.
Beklerken evet evet ama ayrana tuz atmamış sadece. Birazcık tuzu olsaymış iyiymiş. Bayağı acısı çıkmış. Ayrandan içmedin değil mi sen?
İçeceğim ben şimdi.
Çocuklar gelmeden dedik bir tadına bakalım ayranın. Onlara olmazsa eğer içeceğiz derlerse şeysiz, acısız yaparız. Çocuklar ayranı bazen içiyor, bazen içmiyorlar. Pideler güzel olmuş Muzaffer. İnce yapmışlar.
Evet ince, evet.
Tadı güzel olmuş. Ben bir ucundan baktım tadına. Bize afiyet olsun. Çayı koymadık ama değil mi? Çayı.
Şimdi koyarız. Koyman lazım.
Evet. Hemen çayı da koyalım. Yarın havuzda onunla dal, tamam mı? Hadi bir yüz bakalım nasıl yüzüyorsun. Hadi yüz bakalım bir. Hadi bir yüz böyle yüz bakalım. Bugün havuza girdiğiyle çıktı bir oldu. Yüz bakalım. Yüz. Hadi yüz böyle yüz. Efendim.
Havuza mı gideceksin? Ha? Havuz soğuk şimdi. Akşam oldu. Yarın gündüz gidelim, oldu mu? Tamam mı kızım? Şimdi Asya uyumaya çıktı. Birazdan Adayı da alacak, uyutacak annesi. Su yok değil mi? Ama şakacıktan diyorum ben sana yüz diye zaten. O da su yok diyor. Su diyor. Şakacıktan yüz. Evet, şakacıktan yüz. Hadi bakalım. Hadi yüz bakalım. Balkonda çayımızı içtik. Ee, sonra kız kardeşim uğradı. Annem e, çekirdek koymuştu daha önceki geldiğinde. Biz kavurduk onu fırında. E, çok seviyorum zaten. Çok da lezzetli bir çekirdekti. Abla dedi biz yemiyoruz, hani kim kavuracak, uğraşacak onunla. O zaman dedim bize ver onu. E, onu getirmiş sağ olsun. E, artık pide koydum çocuklara. Dedim e, çocuklar yesin. Seviyor onlar da pideyi çünkü. Onlara da nasip oldu, kısmet oldu. on tane mi yaptırmıştım Muzaffer?
on tane yaptırdım, evet.
Yani ben az olsun dedim. Böyle yedi sekiz tane. yedi sekiz tane olsa yetermiş bize. Ama iyi oldu, bereketlendi. O da çocuklara nasip oldu. Kuzucuğum onu niye dağıttın sen? Ada neden dağıttın sen onları? Ama kendisi topluyor teyzesi. Teyzeleri. <laughs>
Hadi topla bakayım Ada.
Ay sen görmedin. Seher'e bir sarıldı, gitmek istemedi Seher'den.
Maşallah.
Bize gidelim diyor, tamam dedi. Sen Seher teyzeye gidecek misin?
Ama
Seviyor musun onu? Özledin mi teyzeni? Özlemedin mi? Hadi onları bir kes bakalım. Hadi karpuzlarını bir kes bakalım. Hadi kes bakalım bir. Bıçak yok mu? Bıçak bak ayağının altında. Ha, ayağının altında bıçak var. Hadi bize yemek pişir. Tamam mı? Evet. Ha. Tamam. Uyku saatleri geldi artık çocukların. Ondan sonra artık birazcık daha çay içerim ben. Çay yarım kaldı. Tabii benim çay içtiğimi görünce Ada da istedi. Ada da ona pekmezle karıştırıyoruz suyu. <laughs> Aynı renk oluyor benim çayımla. Onu seviyor. Benimle beraber içiyor. Hem fayda içti, faydalı. Değil mi? Kestin mi kızım? Hı? Evet, evet. Ay yere oturunca da artık yerden kalkmak o kadar zor oluyor ki. E, bu diz problemleri yavaş yavaş başlıyor sanırım. Ay Allah daha beter etmesin tabii ki de. Yerden oturdum mu kalkamıyorum birdenbire. Asya hemen fırlıyor, Ada bir şeye gidiyor. Peşinden koşmak zor. Aa, Ada şey yapalım mı, gel. Gel yere oturalım bak. Ada. Ada bak bu nereye atılacakmış. Hadi. Hı.
Şu, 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 şu. Dedesi o arılı müzik şeyi vardı ya hani piyanolu.
Evet.
Onun pili bitmiş.
He, değiştireyim ben onu.
Onu bugün çalıştırdık. Ada pili bitmişti değil mi aşkım onun? Al bakalım şunu. Hani oyuncağın vardı ya bir tane. Hani gece oluyordu, gündüz oluyordu. Basamadın da ondan. Bu nereye bu? Bu yuvarlak nereye? Bak onu biliyor. Nereye? Evet, evet oraya. Onu çok iyi biliyorsun sen. Hadi bakalım bunu da. Bugün de akşama ettik. Çok şükür. Ee, sağlıkla, sıhhatle, olaysız bir şekilde günümüz geçti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda sağlıkla, sıhhatle tekrar sizlerle olmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.